Süper Lig'de ve alt liglerde birçok takımı çalıştıran teknik direktör Mesut Bakkal, otuz üç yıl sonra gündemi sarsacak teşvik primi itirafında bulundu. Bakkal, kariyerini anlattığı Mesut Bir Adamın Hikayesi adlı kitabında Galatasaray'dan teşvik primi aldığını ifade etti. Bakkal, kitabında olayla ilgili şu ifadeleri kullandı. O sezonun unutulmaz maçı sondan bir önceki hafta İstanbul'da oynanan Beşiktaş maçıdır. Beşiktaş maçından önce Başkan Ahmet Dardar idmanı izlemeye geldi. O ara antrenman karıştı. Hocadan idmanı bitirmesini istediler. İlk başta anlayamadık biz ne olduğunu sorduk. Çabuk toplanın, İstanbul'a gidiyoruz dediler. Sonra bize haber geldi. Durumu anladık. Meğer Galatasaray bizi ağırlayacakmış. Akşam İzmir'e, İzmir'den de İstanbul'a. Ergun Gürsoy'un, dönemin Galatasaray yöneticisi, bürosunun karşısındaki Dedeman Otel'de kaldık. Arada bize gelip aman çocuklar bizim için bu maç çok önemli diyorlardı. Maçı da Ali Sami Yen'de oynayacaktık. Bir çanta içinde para geldi otele. Kişi başına düşen para bizim transfer ücretimizden biraz fazlaydı. Maç konuşmasında söylediler. Kişi başı ikişer milyondu. Tam o ara yeni çıkan bir arabanın parasıydı. Büyük para. Ali İpek genel kaptandı. O gün tam maça gidecekken Nihat Hoca Zafer abiyi kesti. Biz de Zafer abi sen bizi otelde bekle dedik. O maça gelmedi. Bir yöneticiyle altıncı kata kilitledik. Maça gittik. Orada bize atlar için kullandıkları haplardan verdiler. Hatta maç içinde bizim Çingene Erhan, Mesut ben kusacağım demiş. Ben de yahu maç içinde nereye kusacaksın yanıtını vermiştim. Beşiktaş bir sıfır öndeyken seksen beşinci dakikada kullanılan serbest vuruşta Denizli Sporlu Erol yaklaşık otuz metreden attığı golle bir birlik eşitliği sağladı ve böylece şampiyonluk yarışında son hafta öncesi ipler Galatasaray'ın eline geçti. Bakkal parayı nasıl aldıklarını ise şu sözlerle anlattı. Otele kendimizi attık. Ali İpek geldi. Paralar Denizli'de dağıtılacak dedi. Biz de stoper Kayış Ahmet'i doldurduk. O çıktı. Bu paralar burada dağıtılacak dedi. Hemen odaya çıktık. İkişer deste bir milyon aldık. Herkes nemalandı. Kaleci Adnan on sekiz yaşındaydı. O da aldı. Nihat Hoca hemen aldı kaçtı. İzmir'e kahraman gibi indik. Galatasaray bizi tenis kulübünde ağırladı. O gün Galatasaray'ın maç yaptığı Antalya'dan gelen futbolcular oldu. Mesele Arif Kocabıyık gibi. O günden sonra yavaş yavaş kabus başladı. Sakatlandım. Söz konusu sezonda Beşiktaş evinde Denizlispor ile bir bir berabere kalırken Galatasaray deplasmanda Antalyaspor'u üç bir yenerek son haftaya bir puan önde girmişti. Galatasaray son hafta konuk ettiği Eskişehirspor'u da iki birlik skorla mağlup edip puanını elli dörde çıkarmış ve Beşiktaş'ın bir puan önünde on dört yıl aradan sonra şampiyon olmuştu.
Görüşmeler sürüyor. Galatasaray'a yıldız sol bek. Gelecek sezon ile ilgili transfer çalışmalarına başlayan Galatasaray'la ilgili Fransa'dan sürpriz bir iddia geldi. Paris Saint-Germain yönetimi sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Layvin Kurzawa ile devam etmeme kararı aldı. Bu gelişmenin ardından Fransız sol bek bir anda ilgi odağı olurken menajeriyle görüşen takımlardan birisinin de Galatasaray olduğu ileri sürüldü. yirmi yedi yaşındaki Layvin Kurzawa için İtalya ve İngiltere'den bazı takımların da devrede olduğu, görüşmelerin devam ettiği belirtildi. on dört karşılaşmaya çıktı. Galatasaray'ın transferi için nabız yokladığı Kurzawa bu sezon on dört maçta forma giydi, bir gol bir asistlik katkı yapabildi. Süper Lig ekiplerinden Galatasaray sezonun ilk yarısında istikrarsız bir grafik çizmiş ve beklenmedik puan kayıpları yaşamıştı. Ligin ikinci yarısında bambaşka bir görüntüye kavuşan Sarı Kırmızılar seri galibiyetler alarak şampiyonluk yarışının içine girdi. Galatasaray'ın bu başarısında teknik direktör Fatih Terim büyük rol oynarken yaptığı kritik hamlelerin sonuç vermesi bu başarıda önemli rol oynuyor. Deneyimli teknik adam geçen sezonki şampiyonlukta sekiz puan geriden gelmiş ve yine devre arasında yapılan hamleler bu şampiyonluktaki en dikkat çekici detaylar olarak göze çarptı. Kritik müdahaleler takımı kendine getirdi. Galatasaray'da Fatih Terim'in doğru teşhisleri takımı ayağa kaldırdı ve sarı kırmızılar zafere koştu. Deneyimli hoca geçen sezon olduğu gibi bu sezonda devre arasında yaptığı kritik müdahalelerle takımı kendine getirdi. Fatih Terim geçen yılın devre arasında sürpriz şekilde Serdar Aziz ve Eren Derdiyok'a kapıyı göstermişti. Bu radikal karar sonrası Marcao, Luyindama, Diagne ve Mitroğlu transferleriyle takım toparlanmış ve Galatasaray Başakşehir ile aradaki farkı kapatıp şampiyon olmuştu. Cimbom geçen yıl olduğu gibi bu yılda sezona kötü başladı. Ancak Terim yine teşhisi erken koydu ve zamanında devreye girerek problemli isimlerin üzerine çizdi. Sarı Kırmızıların teknik patronu ligin ilk yarısında verim alamadığı Babel, Emre Mor, Nzonzi gibi isimleri yolları ayırdı. Böylece hem takımı yavaşlatan hem de problemli olan oyuncuların üzeri çizildi. Galatasaray'ın hızını arttırmasında ve tempolu oynamasında alınan bu karar kadar Onyekuru ve Saracchi seri oynayan isimlerin transferi etkili oldu. İkinci yarıya fırtına gibi giren Aslan, Onyekuru'nun sıtma tedavisinden çıkıp takıma katılmasına rağmen liderle aradaki farkı iyice azalttı.
Sivasspor'un Galatasaray'a karşı başlangıcını bu sene belki sadece P S G ve Real evlerinde yaptılar. altıncı dakikada üç net pozisyon ve gol. Bunu yaratan oyunun kaynağına savunma merkezine yapılan baskı ve sonrasındaki direkt oyundu. Mükemmele yakındı. bir sıfır sonrası Sivasspor baskıyı orta sahadan başlatmak isteyince Galatasaray, Donk, Marcao, Lemina, Seri, Marcao ve Feghouli ile altı pas istasyonlu baskı kurulması çok zor bir yapıyı çalıştırdı ve alan boşaltarak enine genişleyerek baskılanamaz bir ekip oldular. Nihayet Fenerbahçe maçının da üzerine çıkıp mükemmel oynadılar. Ligin iyi sağ beklerinden Gaino'nun üzerine atılan yüksek iki topla öne geçtiler. İkinci yarıda Onyekuru ve Falcao'yu merkeze alan bir oyuna geçtiler. Hızlı çıkmak istediler. Görevini tam yapamayan sol kanattı. Onyekuru bitirici olamadı. Saracchi de arkasına adam kaçırdı. Buna rağmen galibiyete yakın olan tarafın Galatasaray olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Mükemmel altı dakika ve gol. Peki seyirci bunun keyfini çıkarmak yerine neden ıslıkla rakip boğmaya çalışır? Bunun ev sahibini panikletmediğine emin miyiz? Eğer Falcao seksen sekizdeki harika pasına kafayı vurabilse olacaktı. Yine de Feghouli'yi biraz önde görüyorum. Donk'un iki gol arasında takımın baskıdan çıkması için yaptığı becerili işleri unutmamak lazım. Sivas'ın iki Hakan'ın da listeye almak doğru olur. Galatasaray bu sezon her şeyi yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nde döküldü. Terim'in en formsuz dönemlerinden birini yaşadı. Hoca yönetim kavgası zirveye vurdu. on numara ıslıklandı. Nzonzi Emre Mor yollandı. yirmi yıl sonra Fenerbahçe'yi yendi. Şu artık açık. Onlar da en az en güçlü aday kadar aday. İki takım da daha iyi bir zemini hak ediyor. Şu maç düzgün bir zeminde oynansa alacağımız keyif en az iki katı olurdu. Oyuncular enerji ve konsantrasyonlarının yarısından fazlasını top kontrolüne harcadılar. El Tigre kükredi. Galatasaray'ın flash transferi Radamel Falcao uçuşa geçti. Sezonun ilk yarısında Aşil tendonunda yaşadığı sakatlık dolayısıyla uzun süre takımdan ayrı kalan ve bu nedenle özellikle sosyal medyada iğneli esprilerin hedefi olan Radamel Falcao, iyileşmesinin ardından Süper Lig'in geride kalan bölümünde on üç maçta forma giydi. Bunların onunda ilk on birde sahaya çıktı. Yıldız oyuncu özellikle son maçlarda attığı gollerle kalitesini göstermeye başladı. Radamel Falcao Süper Lig'de forma giydiği son yedi karşılaşmada sekiz kez ağları havalandırdı.
Kolombiyalı bu sürede görev aldığı Antalyaspor ve Gençler Birliği maçlarında ikişer kez topu filelerle buluştururken Denizlispor, Konyaspor, Fenerbahçe ve müsabakalarında da birer gol kaydetti. Bu dönemde sadece sonradan oyuna dahil olup on dakika sahada kaldığı Malatyaspor maçında skor üretemedi. Süper Lig'de dokuz kez ağları havalandıran ve Galatasaray'ın en golcü ismi olan Falcao'yu altı golle Adem Büyük takip ediyor. Galatasaray'da Feghouli ile devre arasında takımdan ayrılan Ryan Babel de beşer golle üçüncü sırayı paylaşıyor. Galatasaray'da Falcao çıkışa geçerken buna karşılık kendisiyle sık sık karşılaştırılan Fenerbahçe'nin forveti Vedat Muriç ise sessizliğe büründü. Kosovalı golcü toplam gol sayısında Falcao'yu geride bıraksa da son yedi maça bakıldığında arada büyük bir fark bulunuyor. Kolombiyalı yıldız son yedi maçta sekiz gol atıp bir asist üretti. Buna karşılık Muriç'in ise yedi maçta sadece iki golü var. İki oyuncu arasındaki gol sayısı da dörde düştü. Bu durum Galatasaraylı taraftarları keyiflendirdi. Bu sezon dokuz golü bulunan Radamel Falcao, gol sayısı, gol sayısı bakımından geride krallık tahtında bulunan Sörloth çok gerisinde bulunsa da oynadığı sürede attığı gol sayısı bakımından ilk sırada yer alıyor. sekiz yüz elli altı dakika sahada kalan Falcao doksan beşinci dakikada bir gol atıyor, on dokuz golü bulunan Sörloth ise yüz on üç dakikada bir gol üretti. Falcao'nun yüksek performansı Galatasaraylı taraftarları da coşturdu. İşte Sivasspor maçı sonrasında atılan tweetlerden bazıları. Falcao Bey, otuz dört yaşındasınız, farkında mısınız değil mi? Radamel Falcao, büyük topçu vesselam. Radamel Falcao ile dalga geçen herkes bugün ağlıyor. Muriç gelsin, Radamel Falcao'dan ders alsın. Falcao, böyle yatmak mı olur? Biraz çalış lütfen. otuz dört yaşındaki Falcao orta sahaya geliyor, oyun kuruyor, asist yapıyor, gol atıyor, maşallahı var.